Merhaba değerli takipçilerimiz. Aydın Didim, Marka Emlak Grup. Ben Yüksel Duymaz. Sizlere bugün değerli takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, size ana yola yakın olarak, ana yola açıkçası sıfır. Bu görmüş olduğunuz asfalta 30 dönüm bir tarla vasfında ileri dönük imara açılma olasılığı bir yer tanıtmaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Burası 30 dönüm bir tarla yerimiz. Görüyorsunuz ana yola sıfır, çevresi zeytin ağaçlı olan bir yer. Burası 25 binin içinde olan bir yer. Burayı kendiniz özel imara açtırabilirsiniz. Açtırdıktan sonra konut yapabilirsiniz. Bu tepe üstleri şu anda deniz manzaralı. Ben ileri gitmedim değerli arkadaşlar. Deniz mesafesi olarak tam ölçtüm. Buradan 3 kilometre mesafe. Şöyle döndüreyim kamerama. Değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz yol cephesi 148 metrekare, ana yola sıfır. Bu tarlamız, hatta şu telden şöyle devam ediyorum. Gösteriyorum. Şu alt diren olduğu bölgeye kadar 148 metrekare ana yola cepheli, 235 metrekare derinlik mesafesi. Önümüzdeki çalılıklara çıktığımız zaman deniz manzarası var. Burası 25 binin içerisinde olduğu için özel imara açtırıp buraya konut yapabilirsiniz. Burası Aydın Didim. Deniz mesafesi söylemiş olduğum gibi 3 kilometre mesafe. Fiyatı çok uygun değerli arkadaşlar. Fiyatını alt açıklamalara yazacağım. Bir müstakil villadan daha hesaplı olan bir yer. Bunu parsellesek ortalama olarak 500 metrekare arsa yapsak 60 adet arsa çıkar. Bunun hesabını değerlendirin. İleri yatırım olarak güzel bir yer. Yani sözü toparlamamız gerekir ise bir müstakil villadan parası daha hesaplı. Yatırım olarak 10 numara bir yer. Çevresinden şu bölgeye çalılıklara çıkmadım. Deniz manzarası kesinlikle var değerli arkadaşlar. Yatırımcı arkadaşlara tavsiye ederim. Bir villa alacağınıza 60 villalık yer parasını yatırıp çoluğunuzu çocuğunuzu bırakabilirsiniz. Miras bırakabilirsiniz. Özel imar açtırabilirsiniz. Evet. Görüyorsunuz. Elektrik hatları geçmiş.
Asfalt yolu dökülmüş. Didim'in doğasından, manzarasından sizlere bir 30 dönüm yer tanıtıyorum değerli arkadaşlar. Değerli takipçilerimiz, biz hep konut çekiyoruz. Bir de dedik ki bugün yatırım olarak bir tarla vasfında arazi çekmeye karar verdik değerli arkadaşlar. Değerli takipçilerimiz. Evet, videomu burada içerisinde bir ev varmış müstakil. Bunu da yıkılmış. Sizin en güzel takip edebileceğiniz bu ana yoldan köşeden böyle 148 metre geliyor. Yola cephe 235 metre derinliğinde. Olduğu yer engebeli bir arazi değil, sırt üstü bir yer. Deniz manzaralı. Fiyatı çok uygun, söylemiş olduğum gibi bir müstakil villadan daha hesaplı olduğunu söyledim. Değerli arkadaşlar, buralar daha önce çok uygundu. Fiyatı yine de daha uygun. Böyle düşünen yatırımcı arkadaşlarımıza gerekse yurt içi gerekse yurt dışı bizlere telefon ve WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Kanalımıza lütfen abone olun değerli arkadaşlar.